Petito'nun ne kadar iyi dans ettiğini ve çocuklarla birlikte dans etmeyi ne kadar çok sevdiğini herkes bilir. Peki bir zamanlar Petito'nun hiç dans edemediğini biliyor muydunuz? Birazdan dinleyeceğiniz hikaye genç Petito'nun usta bir dansçıya dönüşme yolunda atıldığı maceraları ve yaşadığı heyecanlı olayları anlatır. Öykümüz genç Petito'nun arkadaşlarıyla birlikte yaşadığı ormanda başlıyor. Ormanın derinliklerinde bir homurtu duyulmuş.
Çok sıkıldım.
Sonra başka bir homurtu.
Ben de çok sıkıldım.
Sonra bir sürü homurtu.
Ben de. Ben de sıkıldım. Sıkıntıdan patlayacağım. Ben sabahtan beri sıkılıyorum zaten.
Bunun üzerine can sıkıntılarını giderecek bir yol aramaya başlamışlar. Bir tanesi
Buldum. Ağaçlardaki yaprakları sayalım
demiş. Ama ağaçlarda çok fazla yaprak varmış. Üstelik yaprak saymak çok sıkıcıymış. Başka biri
Taşları üst üste dizelim
demiş. Ama taşları üst üste dizmek hiç eğlenceli değilmiş. Üstelik taşları taşırken çok yorulmuşlar. Bambaşka bir tanesi, bana kalırsa hep birlikte çok yüksek sesle bağıralım demiş. Ve hepsi birden aynı anda bağırmaya başlamışlar. Ama hep birlikte bağırmak da hiç eğlenceli değilmiş. Üstelik hepsinin gürültü yüzünden başları ağrımaya başlamış. En sonunda bir tanesi
Buldum! Dans edelim
demiş. Diğer ayıcıklar bu fikri çok beğenmişler. Hemen kalkıp dans etmeye başlamışlar. Ama çok geçmeden dans etmeyi bilmediklerini fark etmişler. Bir tanesi dans etmeye çalışırken düşüp belini incitmiş. Bir diğeri dans etmeye çalışırken arkadaşının ayağına basmış. Başka bir tanesinin devamlı dönüp durmaktan başı dönmüş. En sonunda biri çıkıp bağırmış. Durun! Biz dans etmeyi bilmiyoruz! Evet demiş diğerleri.
Biz dans etmeyi bilmiyoruz.
Bunun üzerine bir plan yapmışlar. Aralarından biri Usta Disko'nun yanına gidecek, orada dans etmeyi öğrenecek, sonra geri gelip diğer ayıcıklara dans etmeyi öğretecekmiş. Çünkü Usta Disko çok iyi bir dansçıymış. Hatta gençliğinde yarışmalara katılmış, tam 10 sene üst üste ormanın en iyi dansçısı seçilmiş. Usta Disko yaşlanınca ormandaki en yüksek dağın zirvesindeki evinde dinlenmeye çekilmiş. Ancak evine kadar gelip öğrencisi olmak isteyen hayvanları da kırmıyor, onlara dans etmenin inceliklerini öğretiyormuş. Usta Disko'nun evine giden yol çok dolambaçlı ve zorluymuş. Bu yüzden ayıcıklar aralarından en genç, en atak, en heyecanlıları olan Petito adındaki ayıcığı seçmişler. Yola çıkmadan önce hepsi sırayla genç Petito'nun yanaklarından öpmüşler ve ona şöyle demişler. Kendine dikkat et. Usta Disko'ya da selam söyle.
Bir de sakın yolda oyalanma. En kısa zamanda buraya geri dön. Çünkü çok sıkılıyoruz.
Genç Petito tüm arkadaşlarıyla tek tek vedalaşmış. Acele edeceğine söz verip yola çıkmış. Tam 3 gün 3 gece yürümüş. Çok yorulmuş. Karşısına türlü türlü engeller çıkmış ama o yılmamış. Yürümeye devam etmiş. Nihayet tam 4 gün sonra Petito en yüksek dağın tepesindeki eve ulaşmayı başarmış. Genç ayıcık yorgun argın kapıyı çalmış. Fakat kapıyı açan olmamış. Sadece içeriden bir ses
Kapı açık!
Diye bağırmış.
İçeri gir!
Genç Petito içeri girmiş. Etraf çok karanlık ve sessizmiş. İçeride kimseyi göremeyince
Usta Disko, Usta Disko neredesin?
Diye seslenmiş. Birden oda aydınlanmış ve neşeli bir müzik yükselmiş. Genç Petito hala şaşkınlıkla etrafına bakınıp Usta Disko'yu ararken yukarıdan bir ses duyulmuş.
Buradayım genç adam! Yukarıya bak!
Usta Disko tavandan sarkan bir disko topunun üstünde duruyormuş.
Ben de seni bekliyordum. Öğrencim olabilirsin. Burada en güzel müzikleri dinleyecek, içinden geldiği gibi dans etmeyi öğreneceksin. Eğitimin tamamlandığında sen de dönüp bu dansı arkadaşlarına öğreteceksin. Var mısın genç Petito?
Genç Petito sevinçle diye bağırmış.
Varım
Ve hemen o gün çalışmaya başlamışlar. Usta Disko ile çalışmak gerçekten çok eğlenceliymiş. Birlikte müzik dinleyip dans ediyorlar. Dans etmekten yorulduklarında sıcak süt içip birbirlerine hikayeler anlatıyorlarmış. Usta Disko da genç öğrencisinin yanında olmasından çok mutluymuş. En sonunda bir gün genç Petito'nun eve dönme vakti gelmiş. Usta Disko genç Petito'ya şöyle demiş.
Çok iyi bir dansçı oldun genç Petito. Arkadaşlarının yanına dön ve öğrendiklerini onlarla da paylaş. Eminim birlikte dans ederken çok eğleneceksiniz.
Genç Petito ustasına teşekkür etmiş. Mezuniyetini kutlamak için son bir kez birlikte dans etmişler. Sonra da vedalaşmışlar. Genç Petito ustasının yanına verdiği yiyecekleri alarak köyüne doğru yola çıkmış. Köyüne vardığında diğer ayıcıklar genç Petito'yu sevinçle karşılamışlar. Hemen etrafını sarıp sorular sormaya başlamışlar.
Nerede kaldın?
Ustayı bulabildin mi?
Dans etmeyi öğrendin mi? Sen gittikten sonra çok sıkıldık.
Bize dans etmeyi ne zaman öğreteceksin? Genç Petito bu soruların hiçbirine cevap vermemiş. Sadece ustasının kendisine armağanı olan müzik setini çantasından çıkartmış, en sevdiği şarkıyı açmış ve dans etmeye başlamış. Genç Petito'nun ne kadar iyi dans ettiğini gören diğer ayıcıklar genç arkadaşlarını taklit etmeye, ayaklarını kollarını onun gibi oynatmaya başlamışlar. Ve yavaş yavaş onlar da dans etmeyi öğrenmişler. Hepsi dans etmeyi öğrendikten sonra birlikte çalışarak bir ayı diskosu kurmuşlar. Bundan sonra dans etmek ayıcıkların en büyük eğlencesi olmuş. Ve bir daha hiç sıkılmamışlar.
Eti Petito.